Yaşlılarda hareketsiz yaşamın doğurduğu hastalıklara dur demek için Türk Böbrek Vakfı her gün 30 dakika hareket yeter etkinliği başlattı. Evlerinden çıkan 65 yaş üstü vatandaşlar spor eğitmeni eşliğinde spor yaptılar.
Sol ayağınız yerde. Sağ bacağınızla
Kalp, tansiyon ve şeker hastalığının önüne geçmek için yarım saat hareket yeter diyen 65 yaş ve üstü spor için evden çıktı.
ve aşağıya diğer bacağa geçelim.
Dışarıda olmayı tabii ki çok özledik.
Hareketsiz de kaldınız.
Kalmamaya çalıştım, en azından merdiven indim çıktım.
Koronavirüs nedeniyle 65 yaş ve üstü uzun süre evlerinden çıkamadı. Hareketsiz kalan yaşlıların diğer hastalıklarının önüne geçmek için Türk Böbrek Vakfı her gün 30 dakika hareket yeter etkinliği başlattı.
Haftalardır evde kalan 65 yaş üstü için artık hareket vakti. Evinden matını alıp gelen yaşlılar hep birlikte spor yapıyor.
Saklamayın. Fotoğraf çekildiğini düşünün.
Hareketsiz kalmanın getirdiği bir takım negatif etkileri yaşamaya başladık. Kas gücümüzü zayıflattı. Bütün yaşlılara önerim var böbrek dede olarak. Elinizden geldiği kadar günde 45 dakika yürüyüş yapın.
Şimdi burada kalça eklem mobilasyonu da bel, omurga için çok önemli.
Etkinliğe katılan yaşlılar yorulsa da spor yapmanın keyfini çıkardı.
Bize her perşembe yapılsa, her haftada 2 gün yapılsa daha güzel olur yani. Hiç çalışmayan yerlerimiz çalıştırmış. Vücut da el vermiyor yani. Hani karnına çek diyor, biz çekemiyoruz. Yapabildiğimiz kadar canım, çok iddialı değiliz.
Yuvarlayarak aşağıya bırakın. Şimdi bu omuz kuşağı da çok önemli.
Evde de hareket yaptığımız yok. Ancak koridorda yürüdüm o kadar.
Burada öğrendiklerinizi evde tekrarlar mısınız?
Yaparım. Zaten kendimce yapıyordum yani yatakta.
Hiç sorun değil. Onun dışında yarım saat bir egzersizlerimiz olacak.
Oxford.